Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için e, aklımdaki kişi e, sorusuna yanıt arayacağımız bir açılım hazırladım. Doğru söyleyebildiysem. E, evet, sizler için bu açılımı hazırlıyorken sizler için niyet ettim. Siz de şu anda kendi alanınızda e, aklınızdaki kişiye niyet ederek e, e, şunu sorabilirsiniz. Aklımdaki kişi benimle ilgili, aklımdaki kişinin benimle ilgili düşüncesi nedir? Evet, şimdi ve burada zaman kesitinde bu videoyu izleyen herkes için niyet edildi ve tabii ki daha sonra bu videoyu izleyecek olanlar için niyet edildi. Aklımdaki kişinin benimle ilgili düşüncesi nedir? Ve açılıma geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Herhangi bir şekilde bizim bireysel senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve sevgili tarot severler, hazırsak başlayalım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili düşüncesi nedir? Aklımdaki kişi aslında bize ulaşmak için ya da bizimle birlikte olmak için çok işte çaba sarf etmiş ya da kendisi bir takım zorluklardan geçmiş. Hala bu birlikteliğin, yani bizimle olan, bizimle ilgili olan kısmın zorlukları hala geçtiğini söyleyemem. Bazı şeyler yeni yeni yoluna girmeye başlamış. Bu kadar çok uğraştan sonra bu beraberlikte bazı şeyler yeni yeni dediğim gibi yoluna girmeye başlamış. Ama burada güzel olan şu ki aklımızdaki kişi özellikle duygu ve düşüncelerinde, bizimle ilgili duygu ve düşüncelerinde buraya kadar çok net, çok samimi ve kendisine iyi geldiğimizi ve kendisini bizimle çok iyi hissettiğinin farkında olduğunu buraya kadar söyleyebilirim. Devamına bakacağız. Şimdi bu kadar güzel giden bir şey varken diyeceksiniz ki neler oluyor? Burada dedik ya, bir şeylerle çok işte bu ilişki bir şeylerle çok uğraşmış, çok işte e, belki belki badireleri atlattı, bir, bir şeyleri yoluna koy, koymaya çalıştınız ve e, yeni yeni bir şeyler yoluna giriyor. O yüzden hala bir takım E, bir takım dirençlerle e, karşılaşabilirsiniz. Sizleri e, ikinizi birden ya da ayrı ayrı birileri aşağı çekmeye çalışabilir. E, sizleri bir şeyler için e, işte şey yapabilir, e, kışkırtmaya çalışabilir. E, burada sevgili tarot severler, yani e, en başta aklımızdaki kişi e, bu kışkırtmalara karşı e, çözüm odaklı kalmayı başarabilirse ve dedikodulardan uzak durmaya başarabilirse e, belki de e, işte buradaki bu kışkırtma başarılı olmayabilir e, diyebilirim. Bakalım nasıl bir devam hikayemiz var. Tabii ki bir üçüncü kişi olmazsa olmaz. Bizim aklımızdaki kişi, evet, bizimle ilgili duygu ve düşünceleri çok net. Bizimle ilgili bizim bizimle ilgili bir düşünce ürettiği zaman kendisini çok iyi hissettiğini fark ediyor. Fakat burada belki onun geçmişinden, belki hala bir yerlerde var. Onu büyük zararlara uğratan bir kadın figür var. Bu belki eski bir eş olabilir ya da eski bir üçüncü kişi olabilir ya da şu anda hayatında bir şekilde kendisini hissettirmeye çalışan işte üçüncü bir kişi olabilir ve onun duygularına oynayabilir ve sadece duygularına değil parasal açıdan da onu ve sosyal açıdan, tamam o zaman bu bir eş diyebilirim. Eski bir eş değil ama yani E, parasal açıdan bu insanla bir bağı var e, aklımızdaki kişinin. O yüzden de e, işte belki de büyük zorlanmalar yaşıyor e, ve sosyal ve toplumsal olarak baskı gördüğünü de söyleyebilirim. Bakalım diğer destemiz nasıl bir e, akış getirmeye devam edecek. Sadece e, bir dakikanızı rica ediyorum. Ve e, buraya kadar şöyle bir özet geçmek istiyorum. E, aklımızdaki kişi e, bizimle ilgili e, düşüncesi nedir? Aslında bizimle ilgili düşüncesi çok güzeldir. Fakat bir kışkırtmanın ve aşağı çekilmenin, e, sürekli bir kışkırtmaya ve aşağı çekilmeye e, işte şey kalıyor, yani maruz mu kalıyor diyelim, tamam. E, sürekli bir şeylere çözüm odaklı e, bulunmak zorunda. Ve belki de çok, ha burada hem dedikodu var ama aynı zamanda da belki de iletişiminizin büyük bir kısmı sevgili tarot severler e, genellikle mesafeden oluyor. Sebebi de şu: aklımızdaki kişinin zarar, yani kesinlikle zarar gördüğünü gösteren bir E, bir e, işte e, kart var burada. E, duygusal açıdan zarar gördüğü gibi aynı zamanda parasal olarak da zarar görüyor ve e, bu insandan toplumsal ve sosyal baskıya da maruz kalıyor. Ama burada şimdi akışınızdan şu geliyor. Aslında aklınızdaki kişi işte burada bu sizinle ilgili duygularını düşündüğü zaman belki de bazı şeyleri, özellikle parasal açıdan bazı durumları yoluna koyduktan sonra bu duygusal baskıdan kurtulabileceğini e, ve e, yol alabileceğini düşünüyor olabilir. Bunu diğer destemiz gösterecek. Diğer desteğe, destenin akışına geçmeden önce e, şunu söylemek istiyorum. Eğer okumalarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma destek olmak için kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Okumaları beğeniyorsanız paylaşabilirsiniz. Beğeni butonuna da basabilirsiniz. Bunun için ben de sizlere önceden teşekkür ediyorum ve şimdi devam ediyorum. Ee, bir e, aklımızdaki kişinin bizimle ilgili düşüncesine devam ediyoruz. Evet, dedik ya burada bir takım dedikodular, baskılar, bunlara maruz kalıyor. E, ve e, bu insan önce kendisini, kendisine olan inancını yitirdiği gibi aslında bizimle olan iletişimini ya da ilişkisini de e, sorgulamaya başlıyor. En çok da kendisini, acaba ben buna hazır mıyım ya da karşımdaki insan buna hazır mı? Ama bir diğer taraftan da bir diğer taraftan da e, bu insan hayatında olmaksızın tamamen, yani e, aynı gündemi paylaşmak ve aynı evde olmak nasıl bir şey, evlilik gibi e, nasıl bir şey olur, bunu da kendi içinden sorguluyor. E, aklımızdaki kişinin bizimle ilgili düşünceleri burada da söylediğim gibi aslında sevgi dolu ve e, sevgiden yola çıkarak e, bizimle yani iletişime geçiyor. Fakat önemli bir şekilde, önemli, hayır, önemli bir derecede e, şimdi burası teyit ediliyor. Bir baskı altında ve e, bu baskı evet toplumsal bir baskı, bu baskı sosyal bir baskı ve özür dilerim, pardon. E, bu baskı sosyal ve toplumsal bir baskı. Buradan nasıl çıkacağını henüz bulamamış. O çözümü henüz bulamamış. Ee, ama o çözümü e, bulma olasılığı da var. Yeter ki kendisini bırakmasın. E, bu toplumsal baskıdan, bu, bu toplumsal baskıyı aklımızdaki kişi bunu kendine bireysel baskıya dönüştürmüş ve aslında artık e, kendi içindeki yapabileceklerini biliyor olmasına rağmen, o potansiyellerini biliyor olmasına rağmen hiçbir şey yapmadan durmak, bu kendisine yönelen bir öfke var şu anda.
e, bizimle ilgili değil, bu kendisiyle alakalı. Çünkü bu duygu, bu duygusuyla ilgili, bu duygusuyla ilgili bu işaretleri görmesine rağmen, potansiyelini de biliyor olmasına rağmen hiçbir şey yapmaması, o potansiyeli ortaya çıkarmaması, işte bütün bunlar kendisine kendisine yönelen bir kızgınlık ve öfke patlamalarına sebep oluyor. Kaderin güzelliğine inanıyor ve kaderin evet kaderin sizi birleştireceğine inanıyor. Bunun için evet, yani şuradan bir an önce geçip ve bir an önce şuraya kavuşmak için belki de e, dua ediyor, düşünüyor. E, biz onun hayalindeyiz ve e, ilahi planın e, hani bizimle ilgili düşüncelerini gerçekleştirebilmek için ona yardım edeceğine de e, inanıyor. Bunlar e, güzel evet e, gelişmeler. E, yalnız hissediyor kendisini. E, hem kendisini yalnız hissediyor ama hem de aynı zamanda e, işte bu ilk başta gelen bu akışa varabilene kadar şu zorluktan bu potansiyeli çıkarması gerektiğini de bildiği için belki de şu anda kendisini aslında bilerek bir e, e, inziva gibi bir yalnızlığa ya da bir iletişimsizliğe e, sürüklemiş olabilir. Çünkü e, aynı zamanda e, kendi mutluluğundan kendi mutluluğundan giden zaman e, geri gelmeyeceğini de bildiği için buna da biraz öfkeli gibi e, ve e, işte o öfkesi de kendisine dönüyor. Ama bu insan bunun çözümünü bulacak gibi duruyor ve özet olarak verecek olursak sevgili tarot severler, aklımızdaki kişinin bizimle ilgili düşüncesi kısaca böyleydi. O bir kıskaç içinde, sevgisi var, bir şeyleri o halletmesi gerekiyor. Potansiyelini ortaya çıkarıp kendisi bir şeyleri işte e, yoluna koyması gerekiyor ve belki bize şurada bu ilk üç kartta aslında şimdi akışınızdan tam olarak da bu verildi. Hani gelecekten bir kesit gibi belki de bütün bu geriden gelen hikayeyi bu insan hallediyor ve nihayet günün sonunda günün sonunda istediği şekilde sizinle hak ettiği mutluluğu ve e, o e, çok güzel ve muazzam ve e, dingin ve e, nasıl desem hmm, e, dinlendirici duyguların e, işte denizine ya da suyuna kendisini bırakacak, öyle e, geldiği birden akışınızdan. İşte böyle, umuyorum ki faydalı buldunuz ve umuyorum ki beğendiniz. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiriyorsanız sizin gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki aklımdaki kişi okumalarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.